Bu komisyonun herkes için adalet, herkes için özgürlük, herkes için demokrasi tartışmalarının zeminine dönmesi gerektiği ve iktidara, devlete bu zaviyeden tavsiyelerde bulunması gerektiğini hatırlattık. Sayın Erdoğan'ın işte beş ayaklı reform paketi, Sayın Devlet Bahçeli'nin siyasi partiler yasası, seçim yasası, siyasi etik yasası gibi vurgularını hatırlatarak bir an önce bu gündeme başlanmasının ve ülkede iç cepheyi tahkim etmek isterken iç cepheyi tahrip eden uygulamalardan uzak durulması gerektiğini hatırlattı. Elbette herkes yargılanabilir ama bu yargılamanın kişilerin masumiyeti ilkesi, lekelenmeme hakkı, Türk Ceza Kanunu'nun temel güvencelerinin ihlal edilmemesi, muhalif medyaya yönelik baskıların ortadan kaldırılması, yine muhalif sivil toplum örgütlerinin düşünce ve ifade özgürlüğü veyahut da örgütlenme özgürlüğünün önündeki engellerin kaldırılması, KHK'ların durumu gibi toplumun beklentilerine işaret ettik. Sürecin ihtiyacı olan bir yasal düzenleme var ama toplumun da ihtiyacı olan bir demokratikleşme ihtiyacı var demiş olduk.